Merhaba dostlar, Semra Üre ile Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle Cumhuriyetimizin doksan yedinci yıl dönümünü kutluyorum. Ee, doğum günümüz kutlu olsun. Başta e, değerli liderimiz, önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına canı gönülden teşekkürler diliyor ve onları rahmetle anıyorum. Değerli dostlar, otuz bir Ekim Cumartesi günü önemli bir dolunay yaşayacağız. Evet, otuz bir Ekim Cumartesi günü Ankara saatiyle saat on yedi kırk dokuzda Uranüs efektli Boğa burcunda güçlü bir dolunay bizleri beklemekte. E, haritanın tamamını yorumlarken bir ay tutulması kadar güçlü ve derin izler bırakan bir dolunayın hissiyatı içinde oldum açıkçası. Yaşanacak olan gelişmeler e, nasıl ki bir daha hayatımızda kal, e, kaybolmayacak şekilde iki bin yirmiyi hatırlatırken yine unutulmaz bir Ekim, Kasım ayı da bizleri beklemekte ve e, bu ayları da hayatımıza unutmayacağımızı görmekteyim. Hem kolektif e, dünya genelinde hem de bireysel olarak yaşamlarımızda ani sürprizin kalitesi doğum haritalarımızda ve geçmiş eylemlerimizden e, paralel olarak e, şok edici gelişmeler şeklinde öne çıkacak görünüyor değerli arkadaşlar. Artık miladı dolmuş e, yapıları, kavramları, e, geleceğimizde yer almaması gereken e, bir takım olguların e, kontrolümüz dışında e, yıkıma, sert bir finale e, gideceği on beş günlük bir sürece girmiş bulunmaktayız. Evet, Ay Boğa burcunda ve on beş günlük bir finalle e, karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Ee, Uranüs ile haritanın yüksenin, yükseleninde e, Uranüs'ü görmekteyiz Ay Boğa'da ve haritanın yükseleninde e, Uranüs ile kavuşum halindeler. Tam karşısında e, Akrep'te batmak üzere olan bir güneş var. E, açıkçası Ay burada çok korumasız e, görünüyor ve maalesef zayıf kalıyor. E, bu kombinasyon gerçekten güçlü bir şekilde sonlanmaları gösteriyor bizlere. Tabii astrolojide sabit burçlar arasında gerçekleşen e, dolunaylar veya yeni aylar veya ciddi gökyüzü kombinasyonları e, sonlanmaların veya yaşamlarımızda gelişebilecek e, değişimlerin, dönüşümlerin kaçınılmaz bir şekilde kalıcı, e, kalıcı olacağı e, yönündedir. E, açıkçası biz bu konuyu çok ciddiye alıyoruz. O yüzden dolunayın dinamiğinde özellikle e, Haritalarında, doğum haritalarınızda boğa, aslan, akrep e, ve kova burçlarının özellikle ilk on derecesinde doğanların e, yaşamları e, oldukça bu süreçte zorlayıcı ve geri dönülemez sonuçların beraberinde getirecek. E, zaten yaklaşık olarak e, çoğumuz bu döngüye bir hafta önce girmeye başladık ve on beş gün daha etkili olacak. Dünya astrolojisine baktığımız zaman e, boğa ve akrep e, aksı e, genellikle finansal konular ile ilişkilendirilir. O yüzden bu dolunay e, bize şunları göstermekte. E, o kadar çok içeriği var ki dolunayın, e, hani en basit haliyle anlatmaya çalışacağım. E, bir kez e, bir kere şunu söylemeliyim. Ekonomik tedbirler almak e, durumunda kalacağımız günleri aslında ön izlemesini yaptırıyor bu dolunay. Bunun yanında yine gayrimenkul piyasaları, gıda sektörü, e, güvenlik alanlarımız, aile bağlarımız, akraba bağlarımız ve kadınları da ziyadesiyle ilgilendiren bir yapıyı göstermekte. Astrolojide ilişkileri e, ben sen konularının anlatıldığı birinci ve yedinci ev aksında Güneş ve Ay karşı karşıya geliyor. İşte buradan da bu e, haritanın dinamiğini görmemiz mümkün. E, Dolunay, e, bu dolunay yeni aydan bugüne dek on altı Ekim'de e, bir yeni ayımız vardı biliyorsunuz. E, yeni aydan bugüne dek üstü kapalı, e, gelişmeye hazır konuların e, veya damlaya damlaya göl olmuş sorunların daha görünür olacağı e, zamanı göstermekte. E, artık her şeyi net bir şekilde görmeye başlıyoruz. Yani ben görmeyeyim, gözlerimi kapatayım durumu yok. Her şey net bir şekilde açığa çıkacak değerli dostlar. İşte e, bu aks aslında e, beklenmedik kişilerden e, düşmanlık göreceğimiz veya tam tersi hiç ummadığımız insanlardan e, veya birilerinden yardım alacağımızı da göstermekte. E, konu genellikle şöyle ilerleyecek. Evlilikler, iş ortaklıkları, ikili ilişkiler, e, yakın arkadaşlıklar, e, temalar bunun üzerinde olacaktır. Ve bunlarla ilgili umulmadık gelişmeler yaşayacağız. Hatta dedim ya, birçoğumuz son bir haftadır e, birçok şeyi net görmeye başlamıştır. E, ben sende ne, ne kadarım, sen bende ne kadarsın gibi bir e, algı içine girip e, bir takım sonlanmalar veya araya mesafe koymaya başlamış olmamız gerekiyor. Evet, e, bir yedi aksı e, aynı şekilde Alınan evlilik kararları olabilir. Bu dönem zarfında bir evlilik kararı almış olabilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz. Ya da olacaksınız. Ya da tam tersi bu dönem ayrılıklar e, ve boşanmada artış olarak kendini göstermeye başlayacak. Ee, yine bir takım e, burçlarda e, yer değişiklikleri söz konusu. Bunu diğer videomda e, Dolunay'ın burçlara etkilerini anlatıyor olacağım. Evet, bu dolunayda geçmiş konuların netleşeceğinden bahsetmiştim. Mars ve Merkür retrosu bu dolunayda ektiğini biçeceksin ifadelerini kullanıyorlar değerli dostlar. Yani pozitif veya negatif düşünce ve eylemlerimizin tezahür edeceği bir zaman kalitesini göstermekte. Terazi burcunda e, retro Merkür ve Oğlak burcunda artık düz harekette devam eden Satürn e, karesinin etkilerine değinecek olursam, e, otorite figürleri, patron, devlet kurumları ve e, yaşlı kişilerle ilgili olumsuz haberler alacağımız yönünde e, durumlar söz konusu. E, zaten <clears throat> son birkaç gündür bu haberleri almaya başladık. Görüyorsunuz ki e, otorite figürleri ve toplum önündeki insanların e, durumları, e, sağlık sorunları ile ilgili bir takım gelişmeler kendini belli etmeye başladı. Yine Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter, Satürn ve Plüton e, kavuşum halindeler e, ve bu güçlü gezegenler e, retro e, kendini ifade edemeyen e, Mars'a e, sert bir kare açı kuruyorlar değerli dostlar. Biliyorsunuz ki bu açı Ekim ayından bu yana kendini e, yer yer e, dozunu bir arttırıyordu, bir stabilize ederek e, koruyordu ve son virajda daha da sertleşerek e, global olarak, özellikle global dünyada, ülkelerde sokak hareketlerini yıkıcı eylemler şeklinde tezahür ettirmeye başlayacak. Ee, yine terörist, terörizmin ve mafyavari hesaplaşmaların silah seslerini duymakta e, maalesef bu süre zarfında mümkün görünmekte. Öfkeyi ve dürtüsel hareket etmeyi kontrol etmek zor olacak. Lakin e, unutulmamalıdır ki düşüncesizce, düşüncesizce yapılan ataklar ve eylemler ileride bizleri memnun etmeyebilecek sonuçlara götürebilir. Bence iki kez düşünüp e, bir kez karar vermek lazım bu süre zarfında. E, Semra'nın Yolu blogumu e, takip edenler biliyorlar ki e, Dolunay yorumumu orada e, yazı olarak e, anlatmıştım. Şimdi e, Burada Uranüs'ün temsil ettiği alanlarda öngörülemez e, biçimde beklenmedik gelişmeler yaşanacak değerli dostlar. E, bunlar özellikle e, Uranüs teknoloji demektir, bilimsel çalışmalar demektir. İşte bu konularla ilgili e, bir takım ilerlemeler kaydedilebilecek görünüyor dünya genelinde. İşte nedir görüyorsunuz ki e, var olan e, Covid salgınla alakalı yeni bir aşı, yeni bir ilaç gibi e, sosyal medya ve basında bunları e, görmek mümkün olacak. E, yalnız e, burada değineceğim konu bunların ne kadar sağlıklı olacağı, tabii ki ben işin tıp uzmanı değilim. E, bunu tıp uzmanlarına bırakmak daha doğru diye düşünüyorum. Evet, e, yine e, Uranüs elektrik ve elektronik aletlerle ilgili e, konularda e, özellikle e, arızalanmaları ve sıkıntıları işaret eder ki e, ülkemize dahil dünya genelinde e, artık çok sık elektrik kesintilerine gitmeye başladık ve bu, e, bu süre daha da e, uzayabilir e, ve daha sıklaşabilir artık görünüyor. Yine hava şartlarında e, ani değişimler olacak. E, yer yer fırtınalar, e, hortumlar tarım arazilerine zarar verme ihtimali çok yüksek görünmekte. E, yine nükleer santrallerle ilgili de beklenmedik huzursuz gelişmeler e, öngörmekteyim. Evet, e, bu dolunay haritasında veya bir dolunay haritasında veya bir yeni ay haritasında biliyorsunuz ki sabit yıldızlar oldukça önemli yer tutar. İşte bu sabit yıldızlardan e, dolunay anında, bu dolunay anında iki tane sabit yıldızı görmekteyiz. E, Hamal ve Şedir burada çok kuvvetli görünmekte. E, burada dolunayın e, konularının altını biraz daha böyle siyah kalemle çizerek ilerleteceğini göstermekte. E, tabii bireysel haritaların durumuna göre e, bu yıldızlar eylemlerimizin sonuçlarını, sonuçlarını kabullenmek zorunda e, kalacağımız olayları göstermek gösterecektir bizlere. Özellikle e, dünya genelinde sismik hareketlilik artacağından ülkemiz de bu konuda çok riskli biliyorsunuz. E, orta çaplı bir deprem öngörüsü e, burada ben yapabilirim. E, yine yıkıcı ve sarsıcı e, olaylar, e, hastalıklarda artış, e, muhtemelen yeni bir türle karşı karşıya kalacağız. E, yeni bir virüsle karşı karşıya kalacağız. E, ekonomik darboğaz çok e, net bir şekilde kendini belli etmeye başlıyor. E, Gördüklerimi size anlatmaya çalışıyorum. Yine e, bankalar ile ilgili bir gündem söz konusu olacak. E, yine küçük işletmeci, e, işletmecileri bilhassa vuracak bir nokta var burada. E, küçük işletmecinin e, kredi borçlanma konuları ile ilgili geri ödemelerinde sıkıntılar, e, tahsilat gibi konularda yine sıkıntılar e, öngörmekteyim. Geri ödemede bir takım sorunlar yaşanacaktır. Ee, özellikle kredi çekmiş olanlarınız varsa eğer e, biraz zorlanacağınızı öngörmekteyim. E, tabii bu durumu e, zamlar karşısında gelecek çok ciddi bir zamlar bizleri beklemektedir değerli dostlar ülke olarak. E, bu zamlar karşısında e, e, durumu yönetemeyebiliriz. E, ve çoğu şirket e, veya küçük işletmeler iflas edecek diyebilirim. E, bunun yanında e, kadınların özellikle çok dikkat etmesi gereken bir süreç. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Kadınlarınızı koruyunuz, kız çocuklarınızı koruyunuz değerli dostlar. Ee, en yakın bir kadın sizin dostunuz, çok yakın arkadaşınız olabilir, bu anneniz olabilir. Ee, o konuda biraz hassas bir nokta var. Ee, buna önem verirseniz çok iyi olur. Sağlık olarak baktığımız zaman e, boyun e, ve boğazlarla ilgili e, sorunları işaret etmekte bu dolunay. İşte tiroid e, varsa, kronik bir tiroid hastalığınız varsa tetiklenebilir veya yoksa bilmiyorsanız bu dönem ortaya çıkabilir. İşte bademcikler hassaslaşabilir. E, yine boyun fıtıkları bu dönemde çok artabilir. E, tabii bayanların e, ilgilendiren e, en önemli şey iştah artışına bağlı e, kilo problemleri de olacaktır. Ve unutmayın ki e, dolunay e, çok sert geliyor değerli dostlar. E, kendinizi ve sevdiklerinizi koruma altına alın. E, çok dikkatli olmanızı öneriyorum. E, bundan sonraki gelişecek e, olaylar artık e, ucundan tutamayacağımız şeyler olacak. Evet, birazdan e, burçlara göre dolunay yorumumu yapıyor olacağım. E, takipte kalın. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.